Egolas Baba'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Hobbit köyde, ay Hobbit köyü nereden çıktı? Bugün Hint horozlarını tanıtacağım arkadaşlar. Şöyle Hint horozları. Bu porsuk arkadaşlar. Porsuk cins. Bunun gezme saati doldu. Uzun zamandır geziyor. Hepsini bir saat bir saat gezdiriyorum. Bunu da gezdirdim. Bu da onun kardeşi. Porsuk cins. Burada da evcil porsuk var. Bu da onun kardeşi. Üç kardeş porsuk yumurta. Burada var mı? Burada yok. V V V V. Zeus'un yanına gelmiş bulunuyorum. Zeus'u görmek isteyenler like atsın. Arkadaşlar Zeus'u özleyenler like atsın. Kapı açılmıyor. Acaba neden açılmıyor? Kapı açılmıyor. Dıdıt dıdıt. Bu da kim? Bu da kimmiş? Bu kim? Bu Zeus değil arkadaşlar. İşte Zeus bu. Hatta bunları çıkartayım. Sıra bunlarda çünkü. Oh, yağmur yağdı anca da. Hey. Zeus'un tavuk sesini de duyduk arkadaşlar. Gez. Gez çık. Ulan bu ne? Ömürcek ağa yapıştı. Evet. Zeus'un arkadaşı Küllü. Hatta eşi diyelim. Küllü. Bunların yanında bir tane daha horoz vardı da. Dayımın birisine vermiş galiba. Bunlar burada otlansın. O civcivler arkadaşlar. 3 tane kaldılar. Dayımın vereceği kişiler vardı. 3 tane var. Biri. Hatta buradalar. Üçü de. Ona göre gösteremem çünkü şurada Zeus'lar var. Zeus'lar küllü var. O yüzden çıkaramam. Burada da bir çifti var dayımın. Şöyle. Horoz. Burada tavuğu var.
Evet. Hint horozlarımız bu kadar. Zeus'u yakalayayım da bir size göstereyim. Evet. Zeus'u yakaladım. Şöyle bir tutayım. Aa! Ayağı kaçırdım. Of, tırnakları battı. Oh, çok acıttı. Görünmez ama. Bunu da dayım kesmiş. Kanadını, tüyünü mü ne? Anlayamadım gitti. Zeus'un arkadaşlar cinsini dayımdan öğrendim. Ballı Hint tavuğu olarak geçiyormuş. Muş muş muş. Bunu da civcivlerini yakında bekleriz. Anne mi diyor? Anca anne dedi. Videoda duyanlar belki duymuştur. Orayı geri sayıp geri sarıp dinleyebilirsiniz. Geri sayın, dinleyin, sarın. Ve dinleyin. Anne dedi. Ben bunu bir defa daha yaşadım. Evet. <clears throat> Bu da kankisinden ayrılmıyor. Bak tüyleri kabartıyor. Reklam yap.
Merhaba.
Reklam.
Yapmıyorum.
Niye?
İşte.
Kendi kanalın.
Gerek yok, ben video atmıyorum. Ben kanalı bıraktım. Tam 1,5, bakayım bir yıl birkaç ay oldu video atmayalı.
Bir yıl mı? Ben 2 senedir video atıyorum.
Ben atmadım işte. <clears throat> En son 2019'un Ağustos ayında atmış. <laughs> Beni takip etmeyin.
Neyse.
Ben rezilim.
Ve dedi ve haberlere çıktı. Gül ışık.
Okumuyorum ben. EBA'ya da katılmıyorum. Ben çünkü çok zekiyim. Gerek duymuyorum.
Einstein'ın kardeşi olabilir. Neyse arkadaşlar, siz kanalıma abone olun. <laughs> Like atın. Beğenmediyseniz dislike atın.